Günaydın. Günaydın. Dur. Hı. Şöyle evin yayıntısıyla <laughs> merhaba. Ee, hem dip bucak süpürüyorum, siliyorum. Hem de değiştirmeye karar verdim. Evet, televizyon şurada ama yemek masasından gözükmeyecek. Ben de çok seviyorum yemek masasında, yani şurada da oturacak kalkacak yer yok da oturur, hani açıldığı zaman otururken televizyona göz atmayı çok seviyorum. Ee, bu yüzden böyle aldım. E, bazen şimdi kış da geliyor, puzzle yapıyoruz. Televizyon açık oluyor. Yemek, e, kış sohbetleri masada uzun sürüyor falan filan. E, dedim televizyon burada kalsın. Koltuklara bir çözüm bulalım. Nasıl bir çözüm? İşte bunu buraya koyuyorum. Yani şuraya koyuyorum. Buradan alıyorum. Oraya koyuyorum. Böyle kendi kafama göre bir şeyler deniyorum. Tam bunlarla uğraşıyordum ki kapı çaldı ve annem geldi. Bakın bana ne getirmiş. Üç tane Uludağ Frutti Extra orman meyveli getirmiş. Ben orman meyveliyi çok seviyorum. Ve bizim o meşhur Tariş'in köftecisi Sergül'ün kanalında var zannediyorum. Köfteciden köfte, ekmek arası köfte getirmiş. Öğle yemeğim olacak. Teşekkür ediyorum anneciğim. Şimdi hadi ara vereyim. Mis gibi de koktu. Ee, koktu değil mi köfteler? Koktu. Beraber yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Kuyrukları nasıl yapalım?
Köfte mi yemek istiyorsunuz? Kuyrukları. Köfte mi yemek istiyorsunuz? Otur bakalım oğlum. Köfte mi yemek istiyorsunuz? Evet. Çok mu yemek istiyorsunuz? He? Ben sizi çok seviyorum biliyor musunuz? Hadi o zaman paylaşalım, ne yapalım? Paylaşalım. Ee, bu köfteler çok, bakayım bir saniye. Hmm, fazla, hmm, tamam. Tuzsuz, güzel. Çok az bir kimyon tadı var ama o da zarar gelmez size. Ee, başka soğan bir şey yok. Olabilir. Maydanoz olsa olurdu da. Tamam, birer parça vereceğim. Birer tane vereceğim. Küçükmüş. Tamam. Tamam mı? Hadi bakalım. Fındıkla başlayalım. Heh. Birer tane vereceğim içinden. Al. Al. Evet. Bana da bir, bir mi? iki, üç. Aa, çok bu. Şöyle yapacağım. Şunun yarısını. Şunun yarısını. Ve bunun. Yani şöyle olmuş oldu. Ee, bana da bir buçuk, onlar da bir buçuk eşit yemiş olacağız. Tabii onlara ekmek, domates vermiyorum. Ee, güzel. Adaletli bir paylaşım oldu. Herkese bir buçuk köfte. Tamam mı? Ta, oldu mu? Onları da ben yiyeyim artık. Olmaz mı? He? Tamam. Herkese bir buçuk köfteyle paylaşımımızı gerçekleştirdik. Afiyet bal, şeker olsun. <laughs> Ay çok seviyorum sizi. Çok. Yani bunu da ben yiyeyim artık, olmuyor mu? Hı? Soğanlı ekmek olmaz mı? Bundan da mı istiyorsunuz? Bakmayın öyle. Çipoşlar. Evet. Ay yoruldum. Şu şekilde yaptım. Dere, merhaba. Televizyonu öyle aldım. Çocukların minderlerini öyle aldım. İkiliyi böyle aldım. Bence çok güzel oldu. Güzel güzel. Yani idare eder. Televizyon oradan izlenebilecek. Aa, Şimdi duvar rengi aslında beyaz değil. Yakından göstereyim. Beyaz yazanlar olmuş. Tabii beyaz mı çıkıyor ekranda onu da bilmiyorum ama duvarımız krem rengi. Örtüleri de annem taktı. Çok güzel oldu. Bürümcükleri. Bürümcükleri. Devam devam. Şimdi makineye çamaşır atmıştım. Ee, o bitmek üzere. Onu asacağım. Sonra temizliğe kaldığım yerden devam edeceğim. Aşkım. Güzel kızım. Merhaba. Ay. Bu ne ya? Herkese merhaba. Evet. Maskemi şöyle koyayım. Şöyle alalım. Ee, bugün aslında normalde evdeydim. Evde işlerim vardı. Gördünüz. Temizlik yapıyordum. Koltukların yerini değiştirdim. Ee, böyle silip süpürüyordum. Makinede de çamaşırım var demiştim. Daha hala o çamaşırı seremedim. Annem aradı. Annem sanayiye gitmiş. İşte arabasının orada kalması gerekiyormuş. Beni alır mısın dedi. Tabii alırım dedim. Sanayiye gittim. Annemi aldım. Geldim. Tam üzerimi değiştirecektim. Kapı, kapı sesini duydum. Dış kapının. Annemde de bizim evin anahtarı var. Açtı. Anne ne oldu dedim. Dedi yok yok korkma dedi. Şey yüz bire gideceğim de dedi. Ne yapmaya geldi buraya ya? Bir şey yapmaya gelmiş. Ee, neyse. Bak. Hmm, neyse. Neyse ee, dedi ne yapmaya gideceksin dedim. Ne yapmaya gideceksin dedi. Ampul almaya gideceğim. Dur dedim ben de geleyim hem ben seni götüreyim. Beraber gitmiş olalım. Hem de dedim ben kavanoz almak istiyorum. Ben de bu bahaneyle şeyleri, kavanozları almış olurum dedim. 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 Ve <laughs> evet kavanoz aldım. Ama işte alışverişe gittiğin zaman fiş arıyorum da. Alışverişe gittiğin zaman öyle tek bir parça alıp çıkamıyorsun. Hemen göstereyim. Ay böyle çok susadım gibi oldu ya. Ellerimi yıkamıştım ama. Ben. Neyse tek parça alıp, oo yaktı. Tek parça alıp çıkamıyorsun. Şu ojeleri gördüm. Flormar'ın. Çok şekerler değil mi? Bakar mısınız? Çok tatlılar. Bunlar ne kadar çok al az öde vardı. Hepsi yani altı adet oje, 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 altı adet ojeyi on dört lira elli kuruşa aldım. üç yetmiş beşti tanesi. doksan beş kuruş ve yetmişer kuruş düşmüş. on dört buçuğa gelmiş oldu. Çok al az öde kampanyasıyla. Kırmızı, turuncu, lila, mor. Yani lila, pembe. Bu da mor.
Yeşil diyebiliriz. Hardal sarısı ve kahverengi. Ee, çok beğendim bu altısını aldım. Bir de e, ojelerim hep erim şey bozulmuş benim. Uzun zamandır kullanmıyordum ve artık çok olmuştu alalı. Bir çekmece oje, e, birçoğu da bitmiş. <laughs> Ve dibinde kalanlar da bozulmuş. Yağları üste çıkmış. E, aklımdaydı da iyi ol, aklımdaydı zaten, iyi oldu. Oje çekmecesine el atmak. Şimdi gelelim diğer alışverişime. Şöyle dezenfektan aldım. beş yüz mililitrelik. Bir tane eve, bir tane arabaya pompalı. Telefon çaldı, kesildi. Neyse, ne diyorduk? Şöyle düzeltelim. El dezenfektanı aldım. Bir tane arabaya, bir tane eve, beş yüz mililitrelik, dokuz doksan beş fiyatı. Bir tane kolonya aldım arabada. Onun da fiyatı altı doksan beşmiş, dört yüz mililitrelik. Sonracığıma benim en sevdiğim mayalı poğaça harcı aldım. dört paket mahlepli mayalı poğaça harcı. iki yirmi beş fiyatı. Bu yüz birlerde çok uygun oluyor. dört tane aldım, dursun. Bu bittiği zaman hani mahlepsiz poğaça güzel olmuyor. <laughs> Ee, güzel oluyor. Arada poğaça yaptığımda kullanmak için aldım. dört paket. Ve e, ne aldım? Cam kavanoz aldım. altı yüz altmışlık şöyle kapağı ile birlikte bir doksan beş fiyatı. iki altı adet almışım. altı adet altı yüz altmış mililitrelik kapaklı kavanoz ve iki adet de birlik kavanoz aldım. iki buçuk lira fiyatı kapağıyla birlikte. Bunları yoğurt mayalamak için aldım. Tencerede mayalamak çok sevmiyorum. Hani en azından bunlar da hem çocukların yoğurdu hem bizim yoğurdumuz daha güzel. Hani açıldığında bitiyor. Kullanımı da kolay oluyor. Ve bir adet maskara aldım. <laughs> Maskara. Da açalım bunu. Maskara şey rimel aldım. Ee, Golden Rose'un dokuz doksan beş. üç çeşit vardı. Valla şöyle bir göz gezdirdim. Ee, bu neydi? Bu en düz olanı. Hani sadece kıvırma. Diğerlerinde de bayağı bir özellik. Sarı ve turuncu renk vardı. Catwalk falan yazıyordu. Sadece böyle kıvırmalık. Ee, sürmedim bu arada. <laughs> Şöyle geçen gün bir kırk yılın başı rimel süreyim dedim. Rimellerim sizlere ömür. Dedim alayım bir tane dursun.
Heh. Daha sonra dedik rimel. Kavanoz kapağı aldım. Bu kapaklar belli bir süre sonra şuralarından rengi atıyor. Pisleniyor, ne bileyim, yıkanınca herhalde. Ee, bir de çok hoşuma gitmedi bu. <laughs> Dedim kapak alayım. Şöyle bir kapak aldım. Menemen yazan falan kapaklar vardı. Çok güzeldi de tabii yani o geçti artık bizim. En şey uygun olan bu kuşlu meyveli bir kapak aldım. Kavanoz kapağı on adet üç lira doksan beş kuruş. Kendime şöyle kavurga mısır aldım. Yani mısırın soslusu mu artık? Mısırın patlamadan kısa, <laughs> şeyi kavrulmuşu. Evet, kavurga doksan grammış. bir yetmiş beş tanesi. iki paket aldım. Bir pakette kaju aldım. Çerezya'nın kajuyu çok seviyorum. yüz elli gram on dört lira kırk beş kuruşmuş.
yüz bir alışverişim bu kadar. De bitti bu kadardı.
yüz bir alışverişim bitti. Şimdi gidiyorum. Güne kaldığım yerden devam etmeye. Yukarı çıkacağım. Hem şunları da götürürüm, kozmetikleri. Ee, yukarı çıkacağım ve şey yapacağım. Çamaşırları bir çamaşırları sereceğim. Üzerimi değiştireceğim. Aşağı ineceğim. Biraz dinleneceğim ve bilmiyorum ne yaparım. Yemekte bilmiyorum ne yaparım. Ee, hiçbir şey bilmiyorum <laughs> şu anda. Sadece bir şeyler içmek istiyorum. Soğuk bir su mu içsem? Ne içsem bilemedim. Ağzım dilim kurudu. Evet. Böyle işte. Görüşmek üzere. Bay bay. Merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, merhaba. Çamaşırları serdim. Akşam yemeğimi pişirdim. Ve şimdi akşam yemeğimi yiyeceğim. Çayım da demleniyor. Oturacağım. Oturacağım, bir şeyler izleyeceğim. Biraz başım ağrıyor. O yüzden bir şey yapmayacağım. Görüşmek üzere. Yemekleri göstereyim. Günün menüsü. Şöyle kuskus pilavı yaptım. Bir çay bardağı. Fırında kanat. Fırında kanat. Mis gibi oldu. Yanına da yoğurt. Hadi bize. Hadi bize. Bize değil. Hadi bana afiyet olsun. Saçıma da bak.